Herkese günaydınlar. Evet, şu an günaydın değil ama tünaydın demem lazım. Bugün Yağmur'la onuncu yıl dönümümüz. on sene önce bugün tanıştık. Onu kutlamaya gidiyoruz. Ve şu an canım çekti çünkü tepe çıkıyorum. My ten year friend. İngilizce tavan.
Çok garip hissediyorum. Belli etmesem de.
Ben hiç garip hissetmiyorum. Bana çok normal geliyor. Hiçbir şey değişmemiş gibi hayatımda.
Bana bizim onuncu yılımız olması garip gelmiyor. Bana bizim on yıl büyüdüğümüz garip geliyor.
Evet.
Resmen on yıl yaşlandık.
<laughs> Şimdi e, Yağmur'da favori mekanımız olan Minti'ye gidiyoruz.
Minti.
E, servet harcayacağız.
Sizi ekonomik krizden haberdar ederiz.
Evet. Çay alalım.
Garip insan. Ben de çay alalım dedim.
Tamam. Karar verelim. Neredesin? Yağmur'da bir çılgınlık yaptık ve markaya gelmeye karar verdik.
Tabii ki. Her ne zaman Minti'ye gitsek Minti'den geldiğimiz konum her zaman marka.
Düşüyorum. Sana falan diyormuş. <laughs> Yağmur, perdeci olur musun bize lütfen?
Tutunacağım çekilirken. Öyle. Hangi terbiyesiz kopardı acaba?
Hayata tutunmaya çalışıyor.
Herkes
Okey.
şu an olmaz zaten. Onun üstündeki de çok saçma.
Bence Paris'e gidelim.
Hayır.
İtalya'ya gidelim. Ben İtalya'cıyım.
Evet.
Paris'te çekilelim.
Tamam. Bütün Avrupa'yı geziyoruz.
Bir İtalya, bir Paris. Avrupa'yı geziyoruz arkadaşlar.
Dere dolu bir şeyler böyle suratlar muratlar falan, anladın mı?
Nasıl bir surat Derya?
Ben sana sarılayım. Sen de boğul, tamam mı?
Beni şöyle bu. Kalp yapacağım. Ay çok güzel oldu.
Aha, sabunlukta koyacağım. Fotoğraf çekin.
Çok güzel çıktı ama.
Şimdi gezeceğiz.
Şöyle de şöyle.
Hayır, o diğer parmağını. La la la.
Giderken aldı bir yağmur.
Bir yağmur. Üsküdar'a gider.
Katibimin sesi
Düşürdü koca şemsiye. Future avukatımız şu an kendisine kıyafet deniyor. Davalara böyle gidecekmiş. Şaka tabii ama olsun yani. Fena değil gibi. Kursa gelirken nasıl canımız sıkıyor. <laughs>
Bayılacağım.
Bayılacağız. Suyumuz da yok. Bize yazık valla. Çok sıcak.
Ya çok bazen psikopat bir insan olabiliyor. Hiç kimsenin üzerinde denemediği işkenceleri benim üzerimde deneyebiliyor. Buna rağmen on yıldır onunla arkadaşım. Ölmedim hala. <laughs> Yaşıyorum. Ben sizi çok seviyorum. Arkada o var tabii ki yani telefon elimde olduğuna göre. Şu an dershaneden eve dönüyoruz.
Neler vardı işte ilk ders. Bizim ilk ders kaynadı bayağı.
Ya kaynamadı. Yarım saat falan kaynadı.
E, yarım saat kaynadı. O zaman da ders kırk dakika kaynıyor yani.
Ama boşu boşuna dersi yediler çünkü hep bildiğimiz şeyleri söylediler zaten. K S nedir?
Ben de.
Türkiye öğrencilerini çöpe attığı, fırlattığı sistem.
Evet, sayılır.
Çok açık.
Size şimdi Yağmur'la nasıl tanıştığımızı anlatacağız. Çünkü çok acayip bir tanışma hikayemiz var. Birinci sınıfta sıra arkadaşıydık, öyle tanıştık.
İkinci sınıfın ilk günü değil ama ikinci günü. E kaç o zaman? iki bin on birin iki bin yirmi ikideyiz, on yıl çıkarınca
on ikinin. on iki kalıyor.
Evet, iki bin on iki pardon, çok özür dilerim.
Çok çok paragraf çözdü de bu arkadaş.
Evet.
Ben tek başıma oturuyordum. Yani duvar kenarında bir tane sıra vardı. Dördüncü sıra.
Üçüncü sıra.
Dört değil miydi?
Değil mi? Ben üç diye hatırlıyorum.
Dördüncü sıra. Çünkü orada kolon vardı. Kolon Türkçe mi?
Hı hı.
Tamam, kolon vardı. Yanında da sıra vardı. Ben orada oturuyordum. Nasıl oturduğumu hiç bilmiyorum ama. Sonra Yağmur da geldi yanıma. Biz böyle suskun suskun oturuyoruz. İki tane pıtırcık.
Şunu da ekleyelim. Biz asla kendi isteğimizle oturmadık.
Evet, Yağmur'un babası sayesinde oturduk.
Derya'nın beyaz tokaları. Benim tacım.
Benim beyaz tokalarım vardı. Yani Rusya'da kullanılan beyaz tokalar var zaten. Klasik, bütün herkesin küçüklerin baş, okula başlarken taktı.
Bende de onlardan vardı. O yüzden çok dikkat çekici bir şeydim.
Derya'dan daha çok sevdiğim bir şey varsa o da Derya'nın beyaz tokadır.
Bunu söylüyor.
Her buluştuğumuzda.
Hı hı.
Çok sık buluşuyoruz. Haftanın dört günü falan.
Çünkü dershanede aynı sınıftayız.
Ve bundan çok mutluyum.
Ben de.
Tamam, konuyu kaynatma. Birinci sınıfa geri dön.
Evet. Sonra sabah işte Yağmur'un yeri aslında cam kenarıydı. Ama orası kapılmış. Yağmur'un da babası benim yanıma oturtturdu Yağmur'u. Ben hiçbir şey demedim, baktım. Sonra önümüze bakmaya devam ediyoruz. Şöyle oturuyoruz ama. Ben Yağmur'a döndüm, dedim ki sen de sıkıldın değil mi? O dedi ki evet. Ben dedim ki güzel dedim. Sonra oturduk böyle bayağı bir. Ben sana şey sormuştum. Çiftlik. Çiftçi.
Bir okuma kitabında bir kelimeyi sormuştum.
Çiftçiyi sormuştum.
Galiba hatırlamıyorum ne sorduğunu. Ben de çok Türk'üm.
Benim de
Müthiş Türkçem. Şu an daha kötü Türkçem var.
<laughs> Şu an ben Yağmur'dan daha Türk'üm. Ben ona çiftçi ne diye sordum. O da bana açıkladı. Biz öyle devam ettik işte. Sonra nasıl devam şey yaptık?
Ha, duraklamışım. Yani ben Derya'yı ağlattım birinci sınıfta. Ama anlatayım.
Evet, sen anlatacaksın.
Günlerden bir gün yine ilkokul.
<laughs> Dur bir dakika. İlkokulda, o ilkokulun yarısındayız galiba.
İlkokulun ikinci dönemi.
İkinci döneminin başı ya da birinci döneminin sonu.
Ya birinci sınıf yine.
Aynen. İlk önce amacımı söylemek istiyorum.
Tamam.
Son derslerdeydik galiba. İşte Yağmur'la iyice kaynat, kaynaşmıştım. Daha sonra dedim ki aklıma çok şey geldi. Böyle çok yardımsever bir insan olduğum için.
Hmm.
Dedim ki ben bütün sıranın, bütün o bizim duvar kenarının kalemlerinin hepsini tıraşlayayım. Yani böyle tık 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 tıraş makinesinde şey yapayım. Herkesin kalemi güzel olsun. Kendi kalemlerinin hepsini yaptım ben. Sonra Yağmur'un kalemlerine geçtim. Dedim ki Yağmur kalemini ver. O da dedi ki hayır.
Ben anlatayım mı?
Ve sonra Yağmur anlattı.
Ya bütün bu müthiş yardımseverliğiyle duvar kenarının kalemlerini <laughs> açarken ben lavaboya gitmiştim. Geldim bir de ne göreyim? Kalemlerim Derya'nın elinde. Artık içimde nasıl bir şey varsa bilmiyorum.
Ama
O anki küçük çocuk aklımla Derya'ya yapmadım. Sadece kalemi elinden aldım.
o da ve dedi ki hayır alamazsın kalemimi. Sonra ben de ağlamaya başladım.
Evet. Ondan sonra ben orada bir şeyler yapıyorum. Derya öğretmenin yanına gitti. Bir gittim yanlarına. Hayır, hoca çağırdı pardon. Hoca çağırdı. Bir gittim Derya ağlıyor. Şok oldum. Alt tarafı kalemi aldım elinden. Niye bu kadar üzüldün?
Ağladıktan sonra bu geldi kalemlerini bana verdi. Ben de kalemlerini tıraş ettim.
Ya bak ne kadar iyi bir insansın işte, bak gördün mü?
Sonra ikinci sınıfta buna asla pişman değilim. Hiçbir zaman olmayacağım. Herkes de bunu anlattım. Bütün herkes bunu biliyor.
Ne?
Ee, ayakkabılarını kaçırdım.
Ya
<laughs> İkinci sınıfta bizim ayak numaramız çok benziyordu. Benimki otuz altı idi galiba o zaman. İkinci sınıfta otuz altı yani şu an kırk. Neyse. Ee, <laughs> otuz beşti galiba.
gerçekten mi? Benim
Benimki otuz altı idi. Sonra biz ayakkabılarımızı bazen değiştiriyorduk. Sonra benim aklıma şöyle çok a- aşırı dahiyane bir fikir geldi. Dedim ki Yağmur'a, Yağmur hadi ayakkabılarımızı değiştirelim. O da dedi ki tamam. Ben de dedim ki <laughs> o da ben de dedim ki ilk sen çıkar ayakkabını.
ne kadar safmışım.
O da dedi ki tamam. Birincisini çıkardı. Ben tam giyecekmiş gibi yaparken ayakkabısını <laughs> aldım. Kendi ayakkabılarım da ayaklarımda. Ayakkabısını aldığım gibi bütün okulu koşturmaya
Beyaz kilolu çoraplarım, kafamda tacım ve ayağımda ayakkabım yok. Derya'nın peşinden koştum tüm okul.
Tek ayak üzerinde koştum.
Evet, tüm o katı full koştuk. En sonunda ayakkabımı bana verme şeyinde bulundu. Teşekkür ederim kendisine. iki bin on üç yılındaki Derya'ya teşekkürlerimi yolluyorum.
Yani nöbetçi öğretmenler vardı. Biliyorlar, görüyorlar hani. Burada bir kız ayakkabıyla koşuyor, diğerinin ayakkabısı yok, hiçbir şey demediler. Ben tuvalete falan saklanıyordum. Ha bir de Yağmur'la bizim dördüncü sınıfta bir e, mandalina dansımız vardı.
Sebastian.
Sebastian dansımız vardı.
Hande Yener.
Evet. Ve
Beden eğitimi dersinde herkes bir şey yapar. Bir şeyle uğraşır ve o sırada Yağmur ve Derya bahçenin ortasında <laughs> dans ediyordu.
işte böyle Sebastian'ı ezberleyip hadi bununla koreografi yapalım ve gerçekten de yapıyorduk.
Mandalina dansının sözleri neydi?
Şey. Mandalina mandalina tatlı sulu mandalina. Şey, mandalina mandalina nasıl mandalina falan yapıyorduk böyle, çok eğlenceliydi.
Koluna giriyordum, dönüyordum. Hava çok sıcak, kolumu bırak.
Başka ne yaptım ben sana? Ben Yağmur'a yemek şeyler yapıyordum. Mesela bu ekmek, bu ekmeğin üzerine tahin pekmez sürüyorsunuz. Üzerine yoğurt koyuyorsunuz. Üzerine salatalık, üzerine ne var başka?
Yoğurt.
Yoğurt dedim. İşte masada ne varsa onların hepsini koyuyorsunuz. Ben bunu Yağmur'a yediriyordum. Bu da yiyordu. Yani her şeyde ben her şey <laughs> her şeyde beni suçlamamak gerekiyor.
Demin söyledik ya.
Çünkü bu da yiyordu yani. Şimdi biz videoyu bence kapatalım artık. Hiçbir zaman video kapanışı yapmadım. Hiçbir zaman dediğimde üç tane videom falan var. Bay bay demek istiyoruz. Bugün onuncu yılımızdı. Nice onlara diyoruz yani.
Bir on yıl sonra neredeyiz? Daha da duygusal olur bugün.
Neden?
Çünkü yirmi yıl olmuş olacak.
Ay ben yirmi sekiz olacağım.
Düşününce çok korkunç geliyor.
Ben yirmi sekiz olacağım. otuza dayanacağım.
Ben de yirmi altı olacağım.
Sana yok.
<laughs> Bana da ver.
Nasıl kapatacağız?